Eğer tonlaması böyle olursa Allah senin belanı versin. Çok etkili. Sevgiliyle tartıştıysan bence en sevmedikleri. Ne bok yersen ye. Ama ben babamın şu yaptığının üstüne tanımadım daha. Bu hareket kendini sorgulatıyor insana.
Bir insanın size keşke seninle hiç tanışmasaydım dediğini düşünsenize. Bundan ağır bir şey olamaz bence. Ne kadar küfür ederse etsin ama bu kelimeyi söylemesin bana. Ben kaldıramam büyük ihtimalle.
Ha öyle mi? Tamam tatlım, tamam ben karışmıyorum artık, sen bilirsin.
Şöyle vurgulu vurgulu Allah belanı versin. Küfürden daha beter bence.
Ben başkasına aşık oldum. Gel benim ağzıma sıç. Bana tüm kötülükleri yap. Elinden geleni ardına koyma. Ama bana başka bir kıza aşık olduğunda söyleme. Çünkü bu tüm küfürlerden daha fazla yaralayıcı.
Yok. Arasan da dünyayı başka bir ben yok. Mütevazı olmak lazım diyorsan yok.
Ne oldu pek bir keyfin yok, düşlediğin gibi olmadı mı? Mor renk çok, gelen yerimi doldurmadı mı? Ha?
Pehpehlerle, pohpohlarla çok itlere at yaptık. Uçurduk da göklere alkıştan kanat yaptık. Hiç yoktan başımıza koca saltanat yaptık. Üstüne çul vursanız it onu kanat sanır. Eşeğe gem vurmayın kendisini at sanır.
Keşke seni hiç tanımasaydım. Var ya ana avrat düz git bu kadar koymaz.
İstediğini yapmakta özgürsün. Hani küfür gibi gelmiyor mu sizin de kulağınıza? Şahsen biri bana bunu söyledi, ben bunu direkt küfür olarak algılıyorum. What the fuck yani?
Amadan sonraki her cümle. Seni seviyorum ama. Giderdik aslında ama. Şunu yapmalıydım ama. Ne aması? Bundan önce olabilecek şeyi söylüyorsun. Bundan sonra aslında onu yapamayacağını söylüyorsun. Direkt küfret, ondan sonra olumsuz şey söyle git. Bu daha mantıklı. En azından net bir görüşün olur. Bla bla ama ne ama.
Bir annenin seni doğuracağı ama taş doğursaydım senin gibi bir evladım yok lafı binlerce küfürden daha ağır bence.
Bizim Trabzon'da Çömlekçi diye bir yer var. Burada ruhunu satan kadınlar çalışır. 13 yaşındayım. Markette alışveriş yaparken market sahibini o ablalardan biri zannetmiştim. 20 milyon verdim. Döndü baktı bana böyle. Sen git baban gelsin dedi. Oha.
Ya elbette ki tartışma anında söylesem. Hı hı, sen haklısın evet. Cümlesi. Ya onu diyeceğine senin ben ananı avradını gelmişini geçmişini de daha iyi be kardeşim. Onu deme. Söv daha iyi.
Aşkım sen tam bir çiçeksin. Peki ne çiçeğim aşkım? Göt lalesi.
Bir hata yaptığın zaman babanın sana canın sağ olsun demesi.
Tanıyamadım. Ya da seni ilgilendirmiyor. Ne demek? Beni ilgilendirmiyor. Sinir olurum.
Keşke sevmeseydim seni. Keşke değer vermeseydim. Keşke girmeseydin hayatıma. Keşke bir olmasaydık. Keşke sen olmasaydın. Keşke sevgilim olmasaydın. Keşke sevdiğim olmasaydın. Keşke sen hiç var olmasaydın.
Yani tabii ki bir <clears throat> söz değil, bir cümle. Birlikte çok güzel vakitler geçirdikten sonra, uzunca bir zaman geçirdikten sonra özellikle ben seninle hiç ciddi düşünmedim ki diyebilmektir bence.
Tamam ne bok yiyorsan ye, ne yapıyorsan yap da biz sana böyle mi öğrettik? Seni gören sana mı suç atacak, şu tipine bak. Bize söyleyecekler, bize. Seni yetiştirenlere, aldığı terbiyeye bak diyecekler. Sen seni yetiştirenlere yakışmayan bir evlat olarak yaşamaya devam et. Biz de bu lafları işitmeye.
Koca yaşlı şişko dünya. Koca yaşlı şişko dünya.
Fiki bok. Ama ben seni arkadaşım olarak görüyorum.
Küfür gibi söz. AK Partili misin? <laughs> Şahsen ben küfür olarak algılıyorum.
Bir kadına çok kilo mu aldın dediğin zaman zaten bence çok ağır bir küfür gibi oluyor yani. Bence kendini öldürmen gerekiyor seni öldürmeden.
Soğudum senden. Neden olduğunu bilmiyorum ama soğudum. Ha bir de şeyler var. O daha da kötü. Senin bir suçun yok. Ben böyle biriyim. O yüzden hemen soğuyorum. Ulan düzleştirici bile bu kadar hızlı soğumadı be.
Şairim ben. Bir yıl yağan yağmur kadar şiir yazdım. Fakat asıl şaheserime başlamak için hafızı kapital olmayı bekliyorum. Gelmedi moruk. Bir Nazım Hikmet daha gelmedi. Da anlayana. Hafızı kapital ne ya?
Bana ne yaşattıysan sen de onu yaşa. İşte tam da bu kelime aslında insanın yüzüne baka baka küfretmesi değil mi? Bence öyle.
Kulağını seviyor musun? Seviyor musun? Kulağını seviyor musun?
Seviyorum.
Sevemezsin ki kulağın yok.
Beyinlerimiz savaşsın isterdim. Ama görüyorum ki silahsızsınız bayım.
Küfür gibi sözleri söyleyin demişler amına koyayım. Felsefe yapın dememişler ya. Keşke seni sevmeseydim. Seni tanıdığım güne lanet olsun dedi bana, inanabiliyor musun? Bunu duymak ne kadar ağır. Siktir git ya.
Pardon hanımefendi, kart yetersiz bakiye dedi. Of, sensin yetersiz bakiye. Tabii bu küfür gibi sözün karşılığı. Bir de bu karttan dener misiniz lütfen?
O yaz. Bir şey söyleyeyim mi? Sen esneme. Valla. Şimdi esnemek sinüslere hava doldurup beyni soğutur. Sen siktir et, zaten ısınan bir şey yok. Ha?
Hak edeni hayatıma, hak etmeyenin hayatına sokayım. Bir sen değil alem sana hayran diye sevdim. Ulan havuzda böyle şarkı çalar mı ya? <laughs>
Keşke hiç tanışmasaydık. Bunu söyleyen kişi illa sevgilin olmak zorunda değil, arkadaşın da dahil. O kadar fazla şey yaşamışsınız, o kadar fazla güzel anınız olmuş ve birbirinize çok fazla şey katmışsınız. Ama o seninle tanışmayıp bunların hepsinin silinmiş olmasını diliyor. Bence adam birazcık koyar be.
Hoşlandığım çocuktan duyduğum şu sözler. Aa kanka ne yapıyorsun ya? Ne zamandır görüşmüyoruz kız cimcim. Büyümüşsün o. Değişmişsin, güzelleşmişsin de. Geçen gün bir karı götürdüm var ya, görsen taş taş. He.
İyi, afiyet olsun.
Yaşlanarak değil yaşayarak tecrübe kazanılır. Zaman insanları değil armutları olgunlaştırır.
Wow, küfür gibi amına koyayım. Küfür küfür.
2 sene önce 9 Temmuz saat 12, 10 Temmuz'a girdik. Ben doğum günlerini pek önemseyen bir insan değilim. Ama sevdiğim insanlardan mesaj beklerken biri bana kalkıp keşke hiç doğmamış olsaydın dedi. <laughs> Yani küfür etse daha iyi tabii.
Bir şeyle ilgili konuşuyorsun, bir fikrini söylüyorsun. O ortamda kalkıp biri sana diyor ya kaç yaşındasın sen? Nereden bileceksin böyle şeyleri? Hem ne anlarsın ya? Böyle kalksa ana bacı sövse daha iyi. Gırtlağına çok esim geliyor. Ama bak ben çok yapıyorum mesela bunu. Kaç yaşındasın ki sen?
Ne oldu korktun abi, bu kardeşin yorgun hayli. Yaşımdan büyük kalbi taşıyorum ben, korkma abi. Yaşıyorum bitkin haylım, bak savaşım bitti abi. Yaşım kardeşinse düşüncemdir senin abin. Görüşürüz abi.
Olmamışsın.
Beni sana her şeyi söylettirin ama sana güvenmiştim sözünü söylettirmeyin. Bunu defalarca söyledim. Her şeyin dönüşü, her şeyin bir affedici şekli var. Ama sana güvenmiştimin yok. Güven bir kere olan bir şey. Kaybettiğin zaman tamamen biter. Devamı gelmez. Ve bu sözün altından kalkamazsınız bir daha.
Seni lanet olası aşağılık pis zenci, kapa çeneni. Yok lan bu çok ağır oldu. <laughs> Kapa çeneni. Sana ne? Sen ne karışıyorsun? Hadi işine bak. Adamı hasta etme. Önüne bak. Menfaatçi seni. Yani bu sözleri söylemese, küfür etse daha iyi bence.
Ya anneler küfür etmez ama ileride göreceksin. Sen de anne olacaksın kızım. Allah'ım o söz yok mu? Acaba ileride çocuğum olursa kesinlikle bunu yapmalıyım ki o da yapmasın böyle.
Sen kimsin ki başkalarını yargılıyorsun? Sen kimsin ki bana hakaret ediyorsun? Sen kimsin ki malın mülkün olsun? Sen kimsin ki herhangi bir şeye hakkın olsun? İşte sen kimsin ki? Bana göre tam bir küfür sözü, bir küçümsemeler.
Sevdiğim bir insanın ölüm haberi gelmesi keşke küfür etseydi dedirten cinsten değil mi? Özellikle annem vefat etti veya babam vefat etti. İnsan insana küfür etsin istiyor ama bunu söylemesin istiyor. Neyse ya, ben anlamaz.
Artık sana eskisi kadar değer vermiyorum.
Ya sen yakışıklı değilsin ama sempatiksin. Bir kız bunu söylüyorsa kesinlikle yalandır. Yani aslında demek istiyor ki ya hani elin yüzün düzgün ama bir çekiciliğin yok. Ama yine de arkadaşım olarak takılabiliriz. Fazla da götün kalkmasın yani.
Bu lanet saldırıyı esefle kınıyoruz. Milletimizin başı sağ olsun.
Ben bugün duydum böyle bir söz. Tatlım bayramda çalışıyoruz. Kim? Ben mi? No.
Şimdi bunu istinaden bir arkadaşımın sözü geldi aklıma. Askerde bir arkadaşım vardı. Çok sinirlendiği zaman şöyle yapardı. Bak çok kusura bakma. Bak çok ağır konuşacağım. Kalbini kıracağım ama affedersin. İnan ki bu cümleleri kurmak istemezdim. Ama beni buna mecbur ettin. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Çok ama çok özür dilerim. Senden adam olmaz.
Bunu daha önce anlatmıştım burada galiba ama tekrar anlatacağım. İki sevgili tartışıyorlardı. Kız çocuğa herkesin içinde şunu dedi. 5 santim çükün var, türlü türlü huyun var.
Derin bir sessizlik. Evlat acısı.
Bu sözün kimin söylediğine bağlı. Başka birisi söylese takmayacağınız bir şeyi sevdiğiniz biri söylediğinde ağır gelebilir. Yani size değer veren insanlarla konuşurken kelimelerinize dikkat edin.
Keşke seni hiç tanımasaydım. Bunu söyleyeceğine alsın seni böyle sümkürsün ve atsın daha iyi.
Sen biraz kilo mu aldın? Yaşına göre gayet iyi görünüyorsun. Makyajın sanki biraz olmamış gibi.
Biraz önce sen duydun mu? Siz duydunuz mu? Duydunuz mu?
İrem küfür gibi bir söz söyle.
Ben yapamıyorum, kendine iyi bak. Bu ne, anamı sik daha iyi ya.
<laughs> İyi ki doğdun.
Ya yeter.
Koparma dedim.
Atlı karıncadan düştü şimdi göz altında çocuk esir bilinç yasak direnç hip hop zan altında. Bahsetme sanatından çünkü senin gözün bel altında, İnandığına varmak istiyorsan vazgeçersin hayatından.
Gel. Ne olursan ol gel.
Ben seni arkadaş olarak görüyorum. Ne kadar kötü bir laf değil mi? Kızlar değil de genellikle erkeklere söylenen bir laf olduğu için sövseler daha iyi olur. Hım, ok, keep, bye. Karşındaki vatandaşın seni zerre sallamadığını gösteren laflardır. Evlat olsa sevilmez. Suratına söv bence daha iyi ya.
Valla belli bir yaşa geldikten sonra insanın hiç böyle küfür falan zoruna gitmiyor. Asıl küfür olmayan kelimeler daha ağrına gidiyor. Çünkü o yaşa kadar hep küfürü kötü diyebilmişsin. Yalama olmuş yani beyin. Bence en büyük en büyük küfür. Peki. Yani yıldım artık, ne bok yersen ye. Peki.
Biz çay seviyoruz diye millet şeker olmaya geliyor ama bilmiyorlar ki biz çayı şekersiz seviyoruz. Göl israfı.
Ay bu da mı buradaydı ya? Sen kimsin? Oğlum kimsin sen? Ezik, kezban. Ok, tam, teşekkür. Bye.
Nus ile uslanmayana etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir.
Hey dostum, bir sorun var biliyor musun? Neymiş o abi? Lanet olası popon kafandan büyük olması pisliği. Abi şimdiye kadar küfür gibi bir söz görmedim ya.
Mesela bu çoğu kişinin başına gelir. Birinden hoşlanırsın, birini seversin ve gider açılırsın. O da sana söyler ki ben seni arkadaş olarak görüyorum. Hani bildiğin amına koyuyor ortalığın, bırakıyor yani. <laughs>
Hayatıma girdiğin güne lanet olsun. Değer verdiğin ya da değer vermediğin bir insandan bu lafı duymaktan daha acı ne olabilir? Sen bir insanın hayatını mahvetmişsin. Birileri seni tanıdığında pişman. Sen bu kadar kötü bir insan olmuşsun. Belki isteyerek belki istemeyerek. Bence hayatından siktir gitle aynı anlamı taşıyor. Hatta daha kötü.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Gerekirse biz size döneriz. Gerekirse.
Aksi takdirde gereksizsin diyor sana. Sonra ne arayan olur ne soran. Küfürden beter yani.
Keşke, ama, fakat, lakin bu tarz başlayan bütün cümleler emin olun ilerideki zamanlarda size aynen küfür gibi gelecek.
Senden doğacak güneşi ben balçıkla sıvayım.
Bak şimdi biriyle konuşuyorsun. Çok ciddi düşünüyorsun. Hani gelecek görüyorsun karşındakiyle. Bir gün ondan hoşlandığını söylüyorsun. Ve o sana diyor ki ben seni arkadaş olarak görüyorum.
Hani bu devirde güvenmek mühim mesele ya. Hani sen zar zor da olsa karşı tarafa güvenirsin. Ama o sonra yine seni bırakıp gider. O küfür gibi söz de ben sana güvenmiştim. Miştim yani. Hı hı.
Keşke'ye başlayan sözcükler. Keşke hiç buraya gelmeseymişim. Sen artık dostum değilsin. Bunu
Ben başkasına aşığım.